6. Bölüm. O sıra göründü küçük İsa olanca hüznüyle. Yarasa. Elini çabuk tut Zeze, okula geç kalacaksın. Masanın başına oturmuş, hiç acele etmeden kahvemi içip kuru ekmeğimi yiyordum. Her zamanki gibi bir dirseğim masaya dayalıydı. Duvara raptiyelenmiş takvime bakıyordum. Gloria sinirli ve telaşlıydı. Dinlenmiş bir kafayla ev işlerine başlamak için öğlene kadar görünmemek üzere bir an önce kaybolmamızı sabırsızlıkla bekliyordu. "Hadi bakalım şeytan," dedi. "Daha saçın bile taranmamış. Hep saatinde hazırlanan Totoka gibi olmalısın." Gidip bir tarak getirdi. Saçlarımı taramaya başladı. "Şu sarı çıyanın taranacak 3 tel bile saçı yok," diye söyleniyordu bir yandan da. Ayağa kaldırıp tepeden tırnağa incelemeye başladı. Önlüğüm temiz miydi? Ya pantolonum? "Artık yolu tut Zeze." Totoka ve ben çantalarımızı omzularımıza asıyorduk. İçinde kitaplarımız, defterlerimiz, bir de kalemlerimiz vardı yalnızca. Kahvaltılık bir şeyler söz konusu değildi. Öbür çocuklar içindi bu. Gloria çantamın dibini yokladı. Bilyelerin ağırlığını hissetti ve güldü. Okula varmadan çarşının oraya gideceğimiz lastik pabuçlarımız ellerimizdeydi. Sokağa çıkar çıkmaz Totoka tabanları yağlıyor, beni arkada bırakıyordu. O zaman içimdeki kötülük prensi uyanıyordu. Dilediğimi yapabileceğim için Totoka'nın bırakıp gitmesinden hoşnuttum. Beni asıl büyüleyen Rio Sao Paulo yoluydu. Çünkü yarasa olmak, evet yarasa olmak, arabaların arkasına asılmak ve yolun rüzgarlarını, lastiklerin ıslık çalışını hissetmek. Yeryüzünün en güzel şeyiydi bu. Hepimiz yapıyorduk. Totoka arkadan gelen arabalar yüzünden çok sıkı tutunmak gerektiğini, özellikle öğütleyip nasıl yapılacağını da iyice öğrenmişti. Kısa zamanda korku nedir bilmez olmuştum. Serüven tutkusu beni en zorlu arabaların arkasına takılmaya itiyordu. Öyle gözü pek olmuştum ki Seu Ladislao'nun arabasına daha durmadan atlamıştım. Tek beceremediğim Portekizli'nin güzel arabasıydı. Gerçekten nefis, bakımlı bir arabaydı bu. Madeni yerleri ayna gibi parlıyordu. Kornasının çok güzel bir sesi vardı. Kırdaki inekler gibi böğürüyordu. Ve o, bu harika şeyin sahibi olan o adam, insanı hiç de yüreklendirmeyen küstah bir havayla geçip gidiyordu. Kimse kendini bu herife taşıtma cesaretini gösteremiyordu. İnsanı dövdüğü, öldürmeden önce de hadım etmekle tehdit ettiği söyleniyordu. Bu yüzden hiçbir öğrenci yarasa oyununu ona uygulamaya cesaret edemiyordu. Ya da hiç değilse şimdiye kadar cesaret eden olmamıştı.
Bundan Minguao'ya söz ettiğimde şöyle dedi. Gerçekten hiç kimse mi Zeze? Evet, gerçekten hiç kimse. Bu cesareti kendinde bulan hiç kimse çıkmadı. Minguao'nun güldüğünü fark ettim. Ne düşündüğünü sözüyordu. Ama denemek isteğiyle yanıp tutuşuyorsun değil mi? Orası öyle sanırım. Ne sanıyorsun? Bu kez gülen bendim. Çabuk söyle. Çok meraklısın. Nasıl olsa her zaman anlatırsın bana. Eninde sonunda anlatırsın. Kendini tutamazsın. Şunu biliyor musun Minguaho? Evden saat 7'de çıkıyorum değil mi? Kavşağa vardığımda saat 7'yi 5 geçiyor. 7'yi 10 geçede Portekizli arabasını yoksulluk ve açlık bakkaliyesinin köşesinde durdurup bir sigara alıyor. Günün birinde cesaretimi toplayacağım, arabaya binmesini bekleyeceğim ve hop! Bunu yapmayacaksın değil mi? Bunu yapamayacak gibisin. Yapamaz mıyım? Görürsün. Şimdi yüreğim çarpıyordu. Araba durmuş, Portekizli inmişti. Minguao'nun davranışı beni cesaretle korku arasında kararsız bırakıyordu. Gitmek istemiyordum ama gururum da koşmaya zorluyordu beni. Bakın arkasını dolandım ve duvar dibine büzüldüm. Fırsattan yararlanıp lastik pabuçlarımı da giydim. Yüreğim öylesine çarpıyordu ki tütüncü dükkanında bulunan Portekizli'nin yüreğimin sesini duymasından korkuyordum. Bir şey fark etmeden dışarı çıktı. Kapının açıldığını işittim. Ya şimdi ya da hiçbir zaman Minguaho. Bir atılış daha arkadaki yedek lastiğe yapıştım. Korku bana güç veriyordu. İlkokula kadar uzunca bir yol olduğunu biliyordum. Arkadaşlarıma karşı kazandığım zaferin tadını şimdiden damağımdaydı. Ay! Öyle güçlü, öyle tiz bir haykırış koyuvermiştim ki insanlar bir kaza olup olmadığını anlamak için dükkanın kapısına koşuştular. Arabanın üstünde yerden 50 santim yükseklikte asılı kalmıştım. Sallanıyordum. Kulaklarım ateş gibiydi. Planımda bir yanlışlık olmuştu herhalde. Heyecandan motorun çalışıp çalışmadığına kulak vermeyi unutmuştum. Portekiz'in koca suratı sanki daha da büyümüştü. Gözlerinde şimşekler çakıyordu. "Seni haylaz seni!" diye haykırdı. "Demek sendin ha? Böyle bir yumurcakta bu kadar küstahlık." Beni yere bıraktı, kulaklarımdan birinde koyuverdi ve koca koluyla gözdağı verdi. "Her gün arabamı gözlediğini fark etmedim mi sanıyorsun haylaz? Sana öyle bir ders vereyim ki bir daha aynı şey yapma isteği duymayasın."
Küçük düşmek çektiğim acıdan daha çok üzüyordu beni. Bu hayvana ağız dolusu sövmek isteği duyuyordum içimde. Ama beni bir türlü bırakmıyordu. Düşüncelerimi sanki seziyor, boştaki öbür eliyle beni korkutmaya devam ediyordu. Konuş, söv hadi. Neden konuşmuyorsun? Gözlerim yaşlarla doluydu. Bu sahnede hazır bulunan ve kötü kötü gülen insanlar karşısında acı çekmek ve küçük düşürülmek yüzünden gözlerimde biriken yaşlarla susuyordum. Portekizli alaylarını sürdürüyordu. Hadi, neden sövmüyorsun yumurcak? İçimden vahşi bir baş kaldırma isteği yükseldi. Nefret dolu bir sesle ona karşılık verebilmeyi başardım. Şimdi hiçbir şey söylemiyorum ama düşünüyorum. Büyüdüğümde sizi öldüreceğim bayım. Bir kahkaha koyuverdi. Oradakiler de onu taklit ettiler. İyi ya, büyü öyleyse yaramaz. Seni bekliyorum. Ama daha önce sana iyi bir ders vereceğim. Kulağımı bırakıp beni dizlerinin üzerine yatırdı. Bir şaplak indirdi kıçıma. Bir tek şaplak. Ama öylesine hızlı vurmuştu ki kıçımın karnıma girdiğini sandım. Sonra beni bıraktı. Sendeleyerek alaylı sözler arasında uzaklaştım. Rio Sao Paulo yolunun öbür yanına vardığımda acıyan kaba etlerimi ancak ovuşturabildim. İşe yaramaz. Görürdü o gününü. Öcümü alacağıma yemin ettim. Yemin ettim ki ama o uğursuz heriflerden uzaklaştıkça acı azalıyordu. En kötüsü de okuldakilerin durumu öğrendiklerinde yapacaklarıydı. Ya Minguao ne diyecektim? Olayı görenler bir hafta boyunca yoksulluk ve açlığın önünde her geçişimde büyük insanlara özgü ve her zamanki gibi ukalalıklarıyla bana güleceklerdi. Daha erken evden çıkmalı ve başka bir yerden geçmeliydim. Çarşıya yaklaşırken bu havalardaydım. Gidip çeşmede ayaklarımı yıkadım, lastik papuçlarımı giydim. Totoka beni heyecan içinde bekliyordu. Başarısızlığımı ona anlatmayacaktım. Zeze, bana yardım etmelisin. Ne yaptın? Bir hatırlıyor musun? Baron de Capanema'da oturan şu boğa mı? Evet, çıkışta beni dövecek. Onunla benim yerime dövüşür müsün? Ama beni öldürür. Hiç de bile. Sen kavgacısın ve yüreklisin. Tamam, çıkışta mı? Evet, çıkışta. Totoka böyleydi. Hep başı derde girerdi. Bunların sıkıntısını ben çekerdim. Ama hoşuma da gitmiyor değildi. Portekizli'ye karşı içimde biriken öfkenin bütün acısını bir yerden çıkaracaktım. Gerçek şu ki o gün esaslı bir sopa yedim. Kavganın sonunu morarıp kapanmış gözler ve sıyrık içinde kalmış kollarla getirdim.
Totoko öbür çocuklarla birlikte yere oturmuştu. Kendi kitaplarıyla benimkiler dizlerinin üzerinde yalnızca beni yüreklendiriyordu. Aynı zamanda da yol gösteriyordu. Karnına bir kafa at Zeze, ısır onu, tırmala. Yağ tulumunun teki o. Okkalı bir tekme savur orasına. Yandaşlarıma ve verdikleri öğütlere karşın Seu Rosenberg pastanesinden çıkmasa pestile dönecektim. Kasasını bıraktı ve Biye'yi yakasından tutup sarsarak çekti. Utanmıyor musun? Senin gibi koca bir çocuğun böyle bacak kadar birini dövmesi ayıp değil mi? Evde konuşanlara bakılırsa Seu Rosenberg ablam Lala'ya gizli bir tutkunluğu vardı. Hepimizi tanıyordu ve içimizden biri Lala ile birlikte olduğunda Seu Rosenberg altın dişlerini ışıldatan geniş bir gülümsemeyle pastalar ve şekerlemeler sunardı. Dayanamadım. Sonunda yenilgimi Minguao'ya anlattım. Bu morarıp şişmiş gözle yenilgimi ondan uzun süre saklayamazdım da ayrıca. Babam beni bu durumda görünce birkaç tokat attı ve Totoko'ya öğütler verdi. Babam Totoko'yu hiç vurmazdı. Beni döverdi yalnızca. Çünkü kötü olan her şey vardı bende. Minguao olanları duymuştu kuşkusuz. Öyleyse neden ona anlatmamalıydım? Beni dinledi. Sözümü bitirdiğimde nefretle konuştu. Ödlek! Ne kavgaydı ama görmeliydin. Böylece Portekiz'le aramda geçenlerin hepsini anlattım. Yürekliliğim soluğunu kesmişti. Bana şu öğüdü verdi. Bir gün öcünü almak zorundasın. Evet, alacağım öcümü. Tom Mix'ten tabancasını, Fred Thompson'dan ay ışığını alıp bir alayda Comanche Kızılderilisi toplayacağım. Günün birinde sana onun bir bambunun ucunda dalgalanan saçlarını getireceğim. Yine de az sonra öfkem geçti gitti. Başka şeylerden konuşmaya başladık. Kukuruca'ya haberin yok. Geçen hafta iyi bir öğrenci olduğum için bana Tılsımlı Gül adlı masal kitabını armağan ettiklerini hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum. Kitabı okuduğumu sana söylemedim daha. Bir periden kırmızı beyaz bir gül alan prensin öyküsüydü. Bu değerli prens komşuları altından bir ata biniyormuş. Kitapta öyle anlatılıyor. Bu altın komşulu at üzerinde serüven arayarak yolculuk ediyormuş. Bir tehlikede tılsımlı gülü bir sallıyormuş, kaçıp kurtulabilmesi için korkunç bir duman beliriyormuş ortalıkta.
Doğrusunu istersen Minguao, bu masalı çok saçma buldum biliyor musun? Benim yaşamak istediğim serüvenler gibi değil bu. Ben Tom Mix King'ler, Buck Jones'kiler gibi, Fred Thompson'lar gibi, Richard Talmadge'ler gibi gerçek serüvenler yaşamak istiyorum. Deli gibi dövüşüyor onlar. Tabancalar atılıyor, yumruklar konuşuyor. Her tehlikeden kurtulmalarını sağlayacak tılsımlı bir gül olsa işin çekiciliği kalmazdı. Ne dersin? Ben de sıkıcı olacağı görüşündeyim. Ama senden istediğim bu değil. Bir gülün gerçekten böyle şeyler yapabileceğine inanıp inanmadığını öğrenmek istiyorum. Gerçekten de çok garip geliyor insana. Büyükler bir takım masallar anlatıyorlar ve çocukların her anlattıklarına inandıklarını düşünüyorlar. Çok doğru. Bir gürültü işittik. Louise yaklaşıyordu. Küçük kardeşim gitgide tatlı bir çocuk oluyordu. Ne sulu gözlü ne de şamatacı. Onunla uğraşmak zorunda kaldığım zamanlar bile bu işi hemen hep isteyerek yapıyordum. Minguao'ya şöyle dedim. Ona bu masalı anlatacağım için konuyu değiştirdim. Çok da beğenecek. Küçük bir çocuğun hayallerini yıkmamalı. Zeze, oynayalım mı? Ben oynuyorum işte. Sen ne yapmak istiyorsun? Hayvanat bahçesine gezinmek istiyorum. İçinde yalnızca kara kavukla iki pilicin bulunduğu kümese isteksizce baktım. Çok geç oldu, dedim. Aslanlar yatmaya gitti. Bengal kaplanları da. Bu saatte her yer kapalı. Bilet satmıyorlar artık. Öyleyse Avrupa'da yolculuk edelim. Bu küçük haşarı her duyduğunu belliyor, yanılmadan da yineliyordu. Ama işin doğrusu şu Avrupa yolculuğunu da hiç istekli olmadığımdı. Minguao'nun yanında kalmayı yeğliyordum. Minguao benimle alay etmiyordu. Şiş gözümü başıma kakmıyordu. Küçük kardeşimin yanında oturdum, ona tatlılıkla şöyle dedim. Otur şuraya, bir oyun düşüneceğim. Ve az sonra saflık perisi beyaz bir bulutun üzerinde uçarak geçti. Ağaç yapraklarını, ırmaktaki yüksek otları, kukurucanın dallarını oynattı. Bir gülümseme aydınlattı hırpalanmış yüzümü. Bunu sen mi yaptın Minguao? Diye sordum. Ben mi? Hayır. Ah, ne güzeldi ama. Rüzgar çağı geliyor. Sokağımızda her şeyin bir çağı vardı. Bilyelerin çağı, topaç çağı, sinema yıldızlarının resimlerinin toplama çağı, uçurtma çağı çağların en güzeliydi. Gökyüzünün her köşesi renk renk uçurtmalarla kaplı olurdu. Her biçimde güzel uçurtmalarla. Gökyüzünde bir savaştır giderdi. Uçurtmaların başları tokuşur, savaşlar çıkar, kementler atılır, kılıçlar savrulurdu.
Bir arada jiletler de uçurtmaların iplerini keser ve bir uçurtma dengesiz kuyruğunu ipine sararak döne döne yere inerdi. Güzeldi bütün bunlar. Yeryüzü sokak çocuklarınındı. Bangu'nun bütün sokaklarındaki çocukların. Sonra elektrik tellerine takılı bir ölü kalırdı geriye. Ve koşuştururdu hemen elektrik idaresinin kamyonu. Öfkeli adamlar tellerin canını okuyan ölü uçurtmaları çıkarmaya gelirlerdi. Rüzgar derken rüzgarla birlikte aklıma bir şey geldi. Avcılık oynayalım mı Louis? Ata binmeyi bilmem ki. Büyüyecek ve yakında öğreneceksin. Otur şuraya ve ata nasıl binildiğine bak. Minguajo bir anda yeryüzünün en güzel atı oluverdi. Hızı arttı, kısacık otlar yemyeşil uçsuz bucaksız bir ovaya dönüştü. Kovboy giysim altın işlemeliydi. Göğsümde şerif yıldızı parlıyordu. "İleri küçük at, ileri, dört nala, dört nala!" diye bağırdım. Lak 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 yeniden bulmuştum Tom Mix ve Fred Thompson'ı. Buck Jonas bu kez gelmek istememişti. Richard da yeni bir filmde oynuyordu. İleri, ileri küçük at, dört nala, dört nala. İşte tozu dumana katarak gelen Kızılderili dostlarım. Kızılderililerin nal sesleri büyük bir gürültü çıkarıyordu. Dört nala, dört nala küçük at. Ova bizonlar ve yaban öküzleriyle dolu. Ateş açacağız dostlarım. Oklar ıslık çalıyordu. Rüzgar, nal sesleri, çılgınca at sürme tozları, bulutları ve neredeyse haykıran Louis'in sesi. Zeze, Zeze! Atımı hafifçe durdurdum ve gösterdiğim başarılardan ötürü başım dönmüş durumda yere atladım. Ne var? Yoksa bir yaban öküzü üzerine mi geliyor? Hayır, başka bir oyun oynayalım. Çok kızılderili var, korkuyorum. Ama bunlar Apache'ler, hepsi dost. Yine de korkuyorum. Çok kızılderili var.